Günaydın arkadaşlar. Yeni uyandım. Daha kendime gelemedim. Birazdan görüşeceğiz. Günaydın arkadaşlar tekrardan. Saat şu anda sıfır yedi yirmi iki. Hava daha yeni yeni aydınlanmaya başladı. Hatta şöyle göstereceğim size. Şu perdenin arasından görüyor musunuz? Bu kadar erken uyanmamın sebebi takdir edersiniz ki okula gidecek olmam. <laughs> Sessiz konuşuyorum çünkü Aydın daha uyanmadı. O da birazdan uyanır zaten. Neyse, şimdi hazırlanmaya başlayacağım. Ne giyineceğimi asla asla bilmiyorum. Bir üstümü değişeyim, ondan sonra tekrardan görüşelim, olur mu? Bugün hava nasıl olacakmış ki güneşli. Birazcık kıyafet seçmem gerektiğinden, uzun sürdüğünden dolayı şimdi hızlıca bir makyaj yapacağım. Buraları hızlandıracağım. Bir de bugün ne yapacağımızdan bahsedeyim size makyaja geçmeden. Bugün okulda sadece bir dersim var ve sabahın köründe. Sadece bir kere gittim okul açıldığından beri. Çünkü bir türlü sabah sabah tek bir derse gitmeye alışamadı bünyem. O yüzden benim için de ikinci defa gidiyorum gibi bir şey olacak. Sonrasında da fark etmişsinizdir belki saçlarım biraz cansızlaştı. Gidip onları kestireceğim. Sonra güne öyle birlikte devam edeceğiz. Her vlog başında da dediğim gibi klasik bir vlog günü olacak bizim için. Ben daha fazla lagaluga yapmayayım yoksa geç kalacağım. O yüzden hemen minik bir makyaja başlıyorum. Oo, böyle olunca ışık daha güzel oluyormuş. Bugün işlerim var diye makyaj yaptım. Normalde tek ders için makyaj yapmazdım herhalde. Neyse. Hazırım. Çantamı da hazırlayacağım. Ondan sonra okula doğru yol alıyoruz.
Ve böyle oldum. Yani son dakika anca bunları bulabildim arkadaşlar. Başka bir şey giymeye kafam basmadı açıkçası. Hazırım bence yeterince. Parfüm. Haydi çıkalım. Apartmanın ışığı bozulmuş, diskoya dönmüş ya. Gerçekten kendimi diskoda hissediyorum şu anda. Saçlarım doğal halindeyken gerçekten kendimi bakımsız hissediyorum. Yalan yok. Asansör bir anda durdu. Başka kattan başka biri bindi. O yüzden hemen sizi kapatmak zorunda kaldım. Oh be, evden çıktım. Modum yükseldi. Böyle bir sesli sesli konuşabiliyorum. Hava durumuna baktığımda sabah dört derece beş derece falan gösteriyordu. Öğleyin on dört on beş derece gösteriyordu. O yüzden sabah üşümeyeyim diye böyle içime çok alakasız bir hırka giydim. Peluştan gözükmeyecek şekilde. Şöyle çıktım yani. Montu giyinip ayakkabıları da giyince güzel oldu bence. Şimdi metroya doğru yürüyorum, biliyorsunuzdur. Gerçi belki bilmeyenleriniz de vardır. Okula toplu taşımayla gidiyorum. O yüzden giderken de bol bol metro ve Marmaray kullanıyorum. Konudan konuya atlıyormuşum gibi olacak ama saçlarımdan bahsediyordum. Saçlarımı böyle gece yıkayıp kendi doğal haline bıraktığımda dalgalı olduğu için sabah uyandığımda o ilk duştan çıktığımdaki dalgalar olmuyor. Böyle biraz sönüyor. Aynı zamanda saçım zaten şu anda aşırı cansız. Yani uçlarından kestirmem lazım. Bilmiyorum ne kadar kestiririm. Belki omuz hizamda kestiririm ya kafama eserse. Çünkü en son bildiğiniz İrem'in düğününde kestirdim. O da dokuz Eylül'dü. dokuz Eylül'den beri saçıma hiçbir şey yaptırmadım yani, inanın biliyor musunuz? Sabah sabah benim dilim açıldı. Bu arada dün podcast dinlemeye başladım hayatımda ilk defa. Gece uyurken de bir tanesini dinliyordum. Yarım kalmıştı. Şimdi onu tekrardan açtım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Podcast mükemmel bir şeymiş. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve sonunda okuldayım. Sonunda diyorum çünkü Marmaray her durakta beş altı dakika durdu. O yüzden de şu anda geç kaldım derse. Çok indi bindi yaptığım için her bindiğim taşıtı gösterdiğimde bu sefer çok baş döndürücü klipler oluyor. O yüzden sadece metroya binerken gösterdim size. Sanki tek bir taşıtla gelmişim gibi oldu ama hayır arkadaşlar. Hava gerçekten çok güzel ya. Çok mutluyum. Güneş var. Okulda son aylarım artık yani gerçekten bitiyor. Artık belki de hayatımın hiçbir döneminde veznecilere gelmeyeceğim. O yüzden ama yeter.
Neyse evet. Veznecilerde vlog çekilmiyor görüldüğü üzere arkadaşlar. Kapatıyorum. Şimdi okula giriyorum. Okulun her yeri şu anda böyle. İnşaat var ve fakülteye geçtiğimden beri şu okulu bir kere bile inşaatsız görmedim desem yeridir. Asansör bozuk olduğu için dört katı yürüyerek çıkıyorum. Sesi duyuyor musunuz? Neyse ben geldim, şimdi sınıfa giriyorum. Dersten sonra görüşürüz. Zaten bir ders. Çok hızlı bitecek. Öptüm seni aşk, hadi kendine bak. Ders bitti. Yani aslında erkenden uyanıp derse girmem ve günün bana kalması iyi oldu ama yine de böyle bir afallama durumu üzerimde hala daha. Tam kendime gelemedim. Orada Makedonca dersindeydik. Temel Makedonca görüyoruz aslında. Öyle Rusçayı gördüğümüz kadar detaylı bir şey görüyoruz sayılmaz. Günlük konuşmayı görüyoruz daha çok diyelim. Makedonca dersi de zorunlu bir ders değil aslında Rusça'da. Ben seçmeli olarak aldım. Zaten üç senedir falan alıyorum Makedoncayı. Okulumuzun Elit isimli bahçesindeyiz. Buraya neden Elit denildiğini biliyor musunuz?
Da elit kimse demiyor, sadece Evet.
Biz mi diyoruz? Allah Allah. Neyse. Buraya böyle kantin gibi bir şey açılmış. Güzel güzel kahveler var. Son sene güzelliğini yaptı okul. Sucuklu tost diyorum bu arada. Her zamanki gibi. Evet, sonunda köyüme geri dönmüş gibi hissediyorum. Bildiğiniz Anadolu yakasına geçince rahatlıyorum. Taksiyle geçeceğim çünkü toplu taşımayla oraya nasıl gidildiğini de bilmiyorum. Kuaföre geçtiğimizde tekrardan görüşeceğiz zaten. Bakalım nasıl olacak saçlarım. İlk başta saçlarım yıkandı. Sakinleştirici bakım yapacağız her zamanki gibi. Ondan sonra da kesime geçeceğiz. Ürünü ıslak saça uyguluyorlar. Daha sonra tarak yardımıyla dağıtıyorlar. Bu şekilde bir beş on dakika bekliyor. Kurulamadan kurutuyorlar. Saçlarıma böyle bir üstten fön çekildi. Kuru kesim yapılıyor. Şimdi kesime geçeceğiz. Şansıma bugün Ahmet Bey de buradaymış. Kesimi o yapacak.
Bakalım beğenecek misin benim?
Beğeneceğim canım. Beğenirim. Niye beğenmeyeyim ya? Aa.
yetmiş milyon beğen.
<laughs>
Ben çok kesilmesini tavsiye etmiyorum. Bak şöyle kademe kademe görelim istersen.
Acımadan.
Ne diyorsun?
Biraz daha kesebilirsen. Bilmiyorum, sence? Sen söyle.
Ben bu, ya buralar çok güzel. Sebebi ne biliyor musun? Birazcık daha kısaltmak. Şu omuzun kıvrımlarına böyle değip dışa dönmeler başlıyor.
Evet.
İstersen çok az daha kısaltabilirim ama
Aynen.
bence iyi.
Okey, tamam. Saç kesimim bitti görmüş olduğunuz üzere. Bu boyda kaldı. Tam istedim. Ben bu boyu seviyorum ya. Gerçekten bana yakışıyor bence. Şu öndeki face light'ı birazcık daha üste taşıyacağız yine. Çünkü bayağı aşağıya indi. Onun dışında herhangi bir şey yaptırmıyorum arka bölümlere. Artık doğal rengim yavaş yavaş aşağıya iniyor. <laughs> Paketlerim atıldı. Herhalde bir on beş yirmi dakikada bunu bekleyeceğim. Daha sonra cila atılacak ve finito.
Ve saçlarım bitti. Şimdi size gösteremiyorum tam rengini. Eve geçtiğimizde göstereceğim. Aydın geldi beni almaya. Onunla birlikte eve geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda evdeyim. Yeni saçlarım nasıl olmuş? Ben gerçekten bayıldım. Yumuşacık oldu zaten. Boyu tam istediğim gibi oldu. Önümdeki bu face light tam istediğim gibi oldu. Belki bir hafta sonra falan cila gerekebilir. Sarılığı biraz daha koyulaştırabiliriz ama ben şu anda bile harika buluyorum ya. Çok beğendim. Tam istediğim gibi oldu her şey. Şimdi evdeyiz ama akşam annemlere yemeğe gideceğiz. Daha doğrusu annemlerle yemeğe gideceğiz. Daha sonra annemlerden kargolarımı alacağım. Hatta kargoları birlikte açacağız. Çünkü hala daha birçok kargo annemlere gidiyor. O yüzden orada bir sürü şey birikti. Size de göstermek istiyorum. Yani bu video biraz da markalardan gelen ürünleri birlikte açtığımız bir video olacak. Ama hazır böyle bir boş vaktim varken sizle de bir şey paylaşmak istiyorum. Özellikle Instagram'da paylaştığımdan beri aşırı derecede soru alıyorum bu konu hakkında. Bugün size Braun'un Silk Expert Pro beş I P L cihazından bahsetmek istiyorum. Evet, gerçekten çok memnunum. Biliyorsunuzdur ben hem tıraş konusunda hem de lazer <laughs> konusunda artık eksperleştim. O yüzden denediğim her yeni şeyi de sizinle paylaşıyorum. Önceden genel olarak lazere gidiyordum ben zaten ama hem vaktimi çok aldığı için hem de artık gitmeye üşendiğim için bu Braun'un Silk Expert Pro beş I P L cihazıyla tanışmam harika oldu benim için. Şöyle iki başlıkla geliyor. Hassas bölge başlığını vücudunuzun her bölümünde kullanabiliyorsunuz. Dudak üstü ve bikini hattı gibi küçük bölgelerde de kullanabiliyorsunuz. Diğeri de genel bölgelerde kullanabileceğiniz bir başlık. İlk başta yapmanız gereken bir jilet Venüs yardımıyla tüylerinizi tıraşlamak. Ağda yapmamanız gerekiyor çünkü I P L cihazının zaten asıl mantığı tüylerin kökünü dondurmak olduğu için kökten alınmamış bir tüy olması gerekiyor orada. Ben bu cihazla tanışmadan önce normalde kollarıma lazer yapan bir insan değilim ama bunun kolaylığını fark edince kollarıma da artık I P L uygulamaya başladım. Şunu da söyleyeyim, I P L ve lazer iki farklı teknoloji. Bu tarzda ürünlerde salonda kullanılan lazer değil, ışık atımı teknolojisi kullanılıyor. Ama ana mantık aynı. Hücreyi donduruyorlar. Lazer geniş alana atım yaparken I P L direkt tüy hücresine daha hedefli atım yapıyor. Hatta ilk olduktan sonra tüylerim çıkınca sizler için bir fotoğraf çektim. Sol koluma biraz daha fazla atış yapmıştım. Sağ koluma da daha az atış yapmıştım. İkisi arasındaki farkı görün diye şöyle yan yana koydum ve fotoğraf çekildim. Buraya da koyuyorum. Sadece bir seansta bile belli bölgelere uyguladığım yerlerde bildiğiniz tüy çıkmamıştı. Kollarımı tıraşladıktan sonra da makineyi zaten çalıştırması çok kolay. Herhangi bir şarja falan ihtiyacı yok. Direkt prize takıyorsunuz ve makine çalışıyor. Şöyle uzunca basıyorum ve direkt burada Senso Adapt ışığı yandı söndü. Şu şekilde ses veriyor. En sevdiğim özellik Senso Adapt teknolojisine sahip olması. Bu da ne demek oluyor? Senso Adapt sensörü en güvenli, en etkili, kalıcı sonuçlu ve gözle görülür tüy alma için cilt rengini sürekli olarak okuyor ve ışık yoğunluğunu buna göre ayarlıyor. Yani kısaca cilt güvenliğini artırıyor. Bunun yanı sıra üç hassasiyet ayarı var. I P L yaptığınız bölgeye göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben açıkçası en düşük ayardan başlamanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra yükseltin. Bu şekilde hangi bölgeniz için hangi ayarın daha iyi olacağını daha iyi bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda kayma ve damga modu var. Damga modu da vücudun küçük ve hassas bölgeler için daha hassas bir bakım sağlıyor. Kayma modu ise en hızlı bakım için vücudun büyük bölümlerinde ideal olan daha fazla flash atımını tetikliyor. Ve arkadaşlar gerçekten hiç acıtmıyor ya. O kadar rahat yapıyorum ki şu anda. Bitti resmen. beş dakikamı bile almadı şunu yapmak, biliyor musunuz? Tıraşla birlikte. Bir de bazı insanlar daha az ömürlü olduğunu düşünüyor. Braun'un Silk Expert Pro beş I P L cihazında yirmi iki yıllık bakıma eşdeğer dört yüz bin atış bulunuyor. Yani uzun bir süre boyunca kullanabiliyorsunuz. Başlıkların temizlenmesi de cihazınızı kullandıktan sonra başlıktaki cam soğuyor. Soğuduktan sonra da kuru tiftik bırakmayan bir bezle temizleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda şu uygulamadan da bahsetmek istiyorum. Silk Expert Pro diye bir uygulama çıkartmışlar. Bu uygulama sayesinde kişisel programınızı ayarlayabiliyorsunuz. Mesela kendi takviminizi oluşturuyorsunuz. Buradan işlem yaptığınız bölgeyi seçiyorsunuz. Tedavi arasındaki süreci seçiyorsunuz ve size anımsatıcı kurmanızı sağlıyor. Bu arada işlem sonrasında iki saat duşa girmemelisiniz. Haberiniz olsun, sakın duşa girmeyin. Aşağıya da sizler için link bırakacağım. Benim işim bitti. Bu kadardı. Ama birazcık acıktım ya. Annemlere gitmemize daha bir buçuk saat var. Acaba bir şeyler mi yapsam kendime? Ya da dayanayım. Çünkü şimdi yersem akşam yiyemem. Mantıklı. Arkadaşlar hazır annemlere gitmeyi bekliyorum bomboş. Dedim ki bir TikTok çekeyim. Çok sürekli olarak kullanamıyorum. Bu arada TikTok'a karşı aşırı yargılıydım ki hala daha yargılı olduğum konular var. Çok değişik şeyler var. Kabul ediyorum. Ama bir yönden herkes ama herkes takip ettiğim bütün yabancı YouTuber'lar TikTok'a girmeye başladı. Yani TikTok'un biraz kitlesi değişmeye başladı. O yüzden ben de girmek istedim ve böyle arada her gün olmasa da video atmaya çalışıyorum. Şimdi bir tane challenge buldum. Türkiye'de kimse yapmamış daha. Bayağı da hoşuma gitti. Şimdi onu yapmaya <laughs> çalışacağım. Hadi bakalım.
A few moments later.
O kadar iyi oldu ki yani bir denemeyle hemen hallettim. Şu anda dur size de göstereyim. Daha yüklemedim. Ama copyright'tan gidebilir. Neyse yine de şöyle. Aydın beni yine şoförü yaptı arkadaşlar. Arabasını bana kilitledi. Şimdi annemlere gidiyoruz. Ben istediğim TikTok'u çektim, o yüzden çok mutluyum. Oo, kameraman. Ay saçlarım ne güzel olmuş değil mi? İğrenç narsistlere döndüm. Aydın her zamanki gibi yine hasta oluyor. İki gün önce de hastaydı. Sonra hastalığını bana bulaştırdı. Ondan sonra
Bu yıl iğrenç bir yıl arkadaşlar. Gerçekten virüs yılı.
herkes hasta.
Ben ki hiç hasta olmazdım. Maşallah diyelim. Bu yıl iki kere üst üste hasta oldum.
İkisi.
Artık üç olacak.
Üç olacak bunun.
Evet, araba kullanıyor aynı taksici gibi.
<laughs> Bu arabayla taksici olasım geliyor, çok hafif.
Dikkat et ya. Manyak manyak kullanma şu arabayı.
Bunu sen mi diyorsun?
on iki senelik bir
Ben de ben de altı senelik şoförüm kardeşim.
on iki senelik. Aa, on iki sene olmuş. Ehliyeti aldığım ilk günü çok net hatırlıyorum. Gaza gelip arabayla gidip almıştım.
Ben de on sekiz yaşıma girer girmez sınavlarım biter bitmez başvurmuştum.
Evet, ben de.
Küçükken bak hiç abartmıyorum, beş yaşındayım. Annem araba kullanıyor. Millet Barbie bebekle falan uğraşır. Ben bildiğin annem bana oyuncak direksiyon almıştı. Onunla birlikte annemle birlikte kullanıyordum arabayı. Arabalara karşı ayrı bir ilgim vardı hep.
Evet. Hayır.
Ya bu arabada ne güzel duruyor kamera. Benimkinde durmuyor. Annem direkt saçını düzeltti, gördün mü kamerayı görünce?
Yok be kulağımı Kendini çektiğini anladım.
<laughs> Şimdi annemlerle buluştuk. Balıkçıya geldik.
Ya bulamadın mı sen?
Ortaya şöyle bir salata söyledik arkadaşlar. Şalgam söyledik. Bir de balık çorbası söyledik ilk başta.
Bakarsın o zaman.
Hepiniz bana bakınca bir tuhaf oluyor. Ben normalde sevmem ama çok övdünüz. Çok merak ettim.
Bize göre tuzsuz Ceren'cim.
Evet, bana da bu, bu sefer tuzsuz geldi.
Tuzsuz.
Ama güzel. Kremalı gibi ama. Bayağı iyi.
Kırmızı söyle. Bana bir çatal.
Aa, fener kavurmaymış da ben neyi unuttum? Kalamarı göstermeyi unuttum ben. Yedik artık, gitti bile arkadaşlar. Aydın tabağını aldı ama bir de hamsi tava söyledik böyle. Bir de mezgit geliyor. Bu gerçekten çok güzel bu arada. Mezgit geldi. Ama neydi bunun diğer adı?
Mırlan. Mırlan.
Mırla pardon. Ama mezgite benziyormuş.
Mırlan mırlan.
Güzel gözüküyor o da. <gasps> Yumuşacık.
Çok güzel oluyor. Versene Ceren'im.
Perfecto. Biz buraya değil, ben buraya taşınacağım tekrar.
Bana bir hafta izin veriyorum sana.
<laughs> Teşekkür ederim. Neyse, evet. Burada markalardan gelenler var. Şöyle. Aydın bak, sepet. Oh, bir sürü şey gelmiş yahu. O zaman şundan başlayalım. Hazır gelmişken hızlıca göstereyim size. Şöyle. Urban Care'dan gelmiş. Oo, bir sürü saç ürünü koymuşlar valla. on yıllık saç ürünü var burada dermişim. Böyle saç spreyleri, bakım spreyleri falan koymuşlar. Teşekkür ediyorum. Şunu da şöyle yapayım, daha iyi olacak gibi. Burası bu arada benim eski odam. Özledim. Kiehl's'tan şöyle bir şey geldi. Yani çok güzel ya, bunlar gerçek biliyor musunuz? Mandalina mı bu acaba? C vitamini olduğuna göre portakal mı ya da? Bilemedim bunun ne olduğunu. Biraz sonra detaylıca bakarım ama gerçekten çok tatlı. Çok teşekkür ediyorum. Ashley Joy'dan bir adet tarak. Aa, bu şey taraklardan, ince taraklardan. Kuru şampuandır, normal şampuandır, bir de saç bakım yağıdır vesaire. Garnier'den şöyle bir sepet geldi. Bu Sepeti direkt salonda kullanacağım. O kadar güzel ki ve çok güzel bir battaniye koymuşlar. Şöyle bir mum koymuşlar ve genel olarak maskelerinden koymuşlar. Nemlendirici maskeler, kömür maskesi, bir sürü maske koymuşlar yani. Böyle bir not koymuşlar. Çok teşekkür ediyorum. Ondan sonra şu anda sizin üzerinde durduğunuz kutu var. Burada da bu arada yemek yedim, bir ağırlık çöktü. O yüzden yavaş konuşuyor ve yorgun gözüküyor olabilirim. Ve biliyorsunuz ki erken kalktım zaten. Kozmet'ten gelmiş. Şöyle arındırıcı toz temizleyici. Böyle bir şey hiç duymamıştım. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle ölçek de göndermişler. Ay harika. Anne bu kadar değil mi gelenler?
Hepsini oraya yığdım.
Tamam.
Senin gelenleri de vardı.
Bir de sanırım Altın Kelebeğe davetiye gelmiş. Ama gider miyim hiç bilmiyorum. Saç kremi, aynı zamanda saç tokası göndermişler yıldızlı. Çok sevdim. Çok teşekkür ediyorum. Burada da bir şeyler var. Edding'den şöyle, zaten herkes de görmüşsünüzdür bunu. Paylaşan herhalde son insan olacağım ama bir yastık göndermişler ve kumaş kalemlerinden yollamışlar şöyle boyayalım diye. Bence çok tatlı, çok düşünceli bir hediye. Büyük ihtimal bunu on dört Şubat için göndermişlerdi ama olsun. Burada başka bir şey yok sanırım. Evet. Bunlar annemin benim için aldıkları ve ayırdıkları. Ve sanırım bitti. Çok hızlı anlattım yani detaylı detaylı göstermedim. Çünkü zaten yeterince uzun bir vlog oldu bence bu. Bugün bütün gün birlikteydik. Umarım sizler de en az benim kadar eğlenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Sizi şimdi eski odamda kapatıyorum. Biraz duygulandım. Eski odamda olmak biraz beni duygulandırdı şimdi, yalan yok. Burada çok güzel anılar biriktirmiştik birlikte. Ay, neyse, daha güzel anılar biriktireceğimiz başka daha güzel bir yerdeyiz. İyi yanından bakmak lazım her şeye ama işte böyle gelince insan yine bir buruklaşıyor ya. Ben hala daha şey yapamadım böyle. Her geldiğimde bir tuhaf hissediyorum. Eski zamanları özlüyorum. Burada ders çalıştığım, strese girdiğim zamanları bile özlüyorum yani. Neyse, fazla duygulaşmaya gerek yok. Bugün benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Hoşça kalın.